Günaydın. Herkese günaydın. Güne harika bir kahvaltıyla başlıyoruz. Daldarı ve haşlanmış yumurtamız da tabii ki de var. Burada ikisinden de yiyorum. <laughs> Ve günün en sevdiğim saati, sevgi saati. Ve annem beni öpmelere doyamıyor. <laughs> Gördüğünüz üzere. Kafesten çıkmanın en güzel yanı da bıcır bıcır <laughs> etrafta koşturmak, uçmak. <laughs> Çok uçup çok yorulduğum için burada da masaja geldim. <laughs> Ve kaldığımız yerden devam. Koşturmaya, uçmaya, yerimde duramıyorum. Annem bazen çok enerjik olduğumu söylüyor. Yerimde duramıyormuşum, kıpır kıpırmışım. E ben kuşum, uçmayı çok seviyorum. <laughs> Biraz da anneme bakayım neler yapıyor. Tabii ki de yine beni yakaladı, öpmelere doyamıyor. Ama hep ben olmaz tabii ki de. Biraz da kardeşim. <laughs> Tabii ben biraz kıskandım burada. Gün sonu bakımlarımızı da ihmal etmiyoruz kafesimizde. Ve yemek yerken uyuyakalmışız. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize cici bakın.